Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü FIFA Mobile bölümümüzde Snip taktiklerine devam ediyoruz arkadaşlar. Snip taktikleri göstermeye devam ediyoruz. Ee, yine iki tane snip taktiği göstereceğiz arkadaşlar. Bu arada e, saate de bakıyorum. Şeyin yenilenme, pazarın yenilenme saatine göre ayarlayacağım. Şimdi arkadaşlar ilk taktiğimize direkt geçiyoruz. İlk taktiğimizin genel reytingi yetmiş dokuza yüz elli. Pozisyonlar böyle arkadaşlar. Pozisyonları böyle yapıyorsunuz. E, kaydediyorsunuz. Ondan sonra teklif miktarı altı bin ve arkadaşlar buraya aynı şekilde ünlem, tırnak işareti, aynı yazdıklarımı yazın arkadaşlar ve e, böyle aratıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bizim e, saatimiz tam tamına dört buçukta e, yenilenecek arkadaşlar. Bir tur bir bakacağız neler çıkacak falan diye. Ondan sonra yeni bir tane snip taktiği göstereceğim arkadaşlar. Ama bu biraz e, bütçeli ve zaman gerektiren bir taktik arkadaşlar. Ve bu taktikle efsane bir adam snipledim. Onun da e, fotoğrafını göstereceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. İstiyorsanız arkadaşlar bir yenilenme süresini bekleyelim. Bir dakikası var. Şöyle diyeyim. E, yeni rekabet geldi. Valencia Real Sociedad. Şöyle göstereyim. Yeni olarak gözüküyor zaten. Ben yaptım bunu ama telefondan yaptığım için burada yeni olarak gözüküyor. Valencia'ya da Real Sociedad fişi çıkıyor arkadaşlar. Size önerim de şunu yapın arkadaşlar. Çok güzel paralar falan çıkabiliyor. Onu da söyleyeyim. Ee, yavaştan şöyle aratmaya başlayalım. Ve Sergio Rico arkadaşlar e, direkt aldık. Başka bir e, bir tane daha gelir büyük ihtimalle. Gelmeyebilir. Buçukta yenileniyor çünkü. Bakacağız. Oo, Tremolinas kaçmış. Şöyle bakalım. Şu Evralı server da bir yenilensin. Onu bekliyorum. Acaba zarar mı? Sergio Rico zannetmiyorum. Çünkü kalecilerin fiyatı artıyor. Şu bir son bakalım. Şöyle otuz oldu. Tamam. Şimdi ise başlayabiliriz. Büyük ihtimalle bu Evralı server yenilenecek. Hadi bakalım, lütfen güzel bir oyuncu tutturalım. Şöyle aratalım. Yok arkadaşlar. Ee, değişmiyor. Aynen. Bu kesinlik kesinlik kazandı.
İstiyorsanız bir Sergio Rico'nun fiyatına bakalım. Şöyle Rico yazalım direkt. Ve kaleci diyelim. Onu da yetmiş dokuz yapalım arkadaşlar ve aratalım. Çok güzel arkadaşlar. yirmi dokuz K'ya gidiyor. Biz on sekiz K'dan aldık arkadaşlar. Bunu da hatırlatırım. yirmi dokuz K'ya gidiyor. Tam tamına on K'lık bir kar yaptık arkadaşlar. Ben dedim direkt zarar mı? Ee, direkt karşıma çıktığı anda yanlışlıkla aldım o an. Zarar mı acaba diye bir düşündüm. Ama e, sonradan kalecilerin fiyatının yüksek olduğunu hatırladım ve karımızı direkt yaptık arkadaşlar. Bu taktik de boş geçmiyor arkadaşlar. E, hep şey oluyor. Oyuncular geliyor. Onu da söyleyeyim. Özellikle kalecileri sniplerseniz acayip güzel olur arkadaşlar. İstiyorsanız diğer taktiğe geçelim arkadaşlar. Efsane bir taktik. seksen sekiz. Bunu da kendim buldum, onu da söyleyeyim. Şöyle hepsini açıyoruz. M F ve Santrafor kapalı. Buraya da doksan bin yapıyoruz arkadaşlar. Ve aratıyoruz. Gördüğünüz gibi Fabregas kaçmış. yüz kırk beş K'ya Fabregas kaçmış arkadaşlar. E, dört geçe falan yenileniyor. Bir turda bunu bekleyeceğim arkadaşlar. E, şöyle diyeyim. Size sniplediğim oyuncuyu göstereceğim arkadaşlar. Ama şurada videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim ve e, doksan birlik Godin snipledim arkadaşlar. yüz otuz beş K'ya aldım arkadaşlar. Ve beni zengin etti resmen. Aldığım anda çıldırdım zaten. dört yüz elli K'ya falan sattım. Öyle diyeyim. Bir rahat bir üç yüz K falan kar yaptım arkadaşlar. Böyle gösterelim. Godin, Diego Godin. Yani e, bu fazla çıkmıyor arkadaşlar. Fazla yenilenmiyor ama e, yenilendiği zaman acayip oyuncular geliyor arkadaşlar. Ben e, şey kaçırdım oldu. Horn doksan ikilik falan, onları kaçırdım oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim zaten. Normal fiyatta dört yüz altmış K falandı. Ben dört yüz elli K'ya sattım. Öyle diyeyim. Şimdi ise oyunumuza geri dönelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi snip saati geldi. Ee, tam zamanı. Şimdi yenilenecek mi? Ona bakalım hemen. Az önce Fabregas kaçtı zaten. Şimdi ise bakalım olacak mı? Hadi. Haydi lütfen E A. Şu an otuz dört geçiyor. Hadi o. Tam bu sıralarda e, yenilenmişti. Acaba şimdi yenilenecek mi? otuz beş oldu. <clears throat> Yok. Yenilenmiyor ama biraz daha bekleyelim.
Bu arada arkadaşlar e, Teok vardı işte. Ondan çıktım. Video çekiyorum. Saat on ikide mi ne bitirdik zaten. Bitti sınavımız. Yarın bir, bir daha gireceğiz işte Perşembe günü. Başarılarınızı e, bekliyorum arkadaşlar. Yani anladınız siz, öyle diyeyim. Yok arkadaşlar, e, dediğim gibi çok zor yenilenen bir şey zaten. Onu da söylemiş olmuş, söyledim zaten. Ve arkadaşlar Sergio Rico da direkt gitti yirmi dokuz K'ya. Direkt e, şu parayı alalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Yeni gelenler de kanalıma abone olursa çok sevinirim. Ama like kesinlikle unutmayın arkadaşlar. iki saniyenizi alır zaten. Direkt videoya like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.